Evet, ailece namaz ya da cemaat halinde camide namaz, her ikisini de bugün göstereceğiz. Adem Hocam imam olsun. Hüseyin Hocam siz de buyurun. Ee, arkadaşlar hocalara biraz bir de çekecek ayarlayalım. Böyle ayakkabı tekrar var mı? Gelsin, tamam. Eyvallah. Ee, Müşteba da geldiğinde alalım. Şimdi namaz tek başımıza kılarsak, tek başımıza kıldığımızda namazı bir sevap alıyoruz. Cemaat yaparsak yirmi beş kat daha fazla sevap alıyoruz. Hatta bir hadisi göre, hadis-i şerife göre de yirmi yedi kat. Yani tek başımıza mı kılalım, evdeyiz, cemaat mi yapalım? Amcam var, dayım var, teyzem var, yengem var, annem var, kız kardeşim var, çocuğum var. Cemaat yapalım. Cemaat yaparsak yirmi yedi kat, e, ben alayım çekici, lazım olursa hocalara veririm. yirmi yedi kat daha sevap oluyor. Şimdi saf düzeninde akla şu geliyor. Ben nerede durayım arkadaşlar? Şu yukarı mı çıkayım tekrar? Burası daha iyi herhalde. Şöyle buradan anlatayım. Evet. Böyle e, uygun mu? Peki. Saf düzeninde e, kadınlar nerede duracak? Erkekler nerede duracak? Erkeklerin e, arkasında kadınlar namaza durabilirler. Erkeklerin arkasında. Mustafa sen de gel. Kadınlar namaza durabilirler. Evet, böyle durayım. Peki. Kadınlar erkeklerle omuz omuza, yan yana, ailemiz de olsa, kızımız da olsa yan yana namaza durmazlar. Önce Resulullah Efendimizin mescidindeki, camisindeki namaz kılma şeklini anlatayım. Resulullah Efendimizin camisinde en önde erkekler, ortada çocuklar, hemen gerisinde de hanımlar namaz kılardı. Beş vakit namaz Resulullah Efendimizin camisinde erkekler, kadınlar, çocuklar olarak kılınıyordu. Asr-ı Saadet'te gelen bütün haberlerde, hadislerde, elimizdeki bütün rivayetlerde hanımların camiye gittiğini görüyoruz. Hatta zifiri karanlık, sokak aydınlatması yok, cep telefonu yok, haberleşme imkanı yok. Buna rağmen Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, sabah ve yatsı namazlarına gelmekten eşlerinizi, kadınlarınızı men etmeyin.
Hangi namaz? Öğlen, ikindi, gündüz zaten geliyorlar. Karanlıkta sabah ve yatsı namazına gelirken men etmeyin. Ölçü bu. Arada perde var mı? Hayır. Perde de yok. Şimdi nereden nereye geldik? Nereye getireceğim sözü? İki tarafta da aşırılıklar var. İki taraftan kastım ne? Bir taraf hiçbir şey, sanki her şey mübahmış gibi omuz omuza cenaze namazlarında, normal namazda, teravihte erkeklerle omuz omuza namaz kılmaya kalkışıyor. Bu, bu aşırılıktır. Bu sünnete karşıdır. Bu Resulullah Efendimizin uygulamasına karşıdır. Diğer tarafta kadınları camiye sokmak istemiyor. Camiye gelmesin kadınlar, zaten onların en iyi, en hayırlı yeri evidir diyor. Mübarek. Bir tane hadis alıyorsun, en hayırlı yer evidir. Ama sahih olan hadisleri almıyorsun. Sahih hadislerde ne diyor Allah Resulü? Sabah ve gece yatsı namazına kadınlarınızı camiye gelmekten men etmeyin diyor. O günün şartlarında. O günün şartlarında insan gönderemez yani, kolay değil. Karanlık. Ne bileyim, dışarıda her sürü şey var. Köpeği var, bilmem neyi var. Hadi köpek yok. Ama başka gayrimüslim insanlar da var. Kötü niyetli insanlar bile var. Tedbirini alsın gitsin. Birin bu. İki. Mescid-i Nebevi'de Babun Nisa diye bir kapı var. Kadınların girdiği kapı. Kadınların girdiği, çıktığı kapı camilerimizde ayrı olacak. Kadınların namaz kıldığı yerler, erkeklerin namaz kıldığı yerlerin şartını taşıyacak. Köhne, kokuşmuş, havasız, elektriksiz, ısıtmasız kadınlara öyle yer ayırmayın. Bu zihniyet cahiliye adetini hala taşıyor. Kadını camide görmek istemeyen zihniyet ile asr-ı saadette kadına zulmeden zihniyet arasında hiçbir fark yok. Aynı zihniyeti taşıyor. Sünnet neyse, Allah'ın yasakları neyse onlara uyacağız ama senin benim yeniden bir yasak koyma hakkımız yok. Kırıntı bilgilerle, fıkıh kitaplarının köşesindeki bulduğun birer cümleyle kadını camiden men edemez. Ona da erkekler gibi yer ayıracaksın. Kapıları ayrı olacak, giriş çıkışları ayrı olacak. Mescid-i Nebevi'de öyledir. İki, kadınlar da cemaate geldiğinde yirmi yedi derece farkla her adım attıklarında sevabı, her adım attıklarında günahları silinecek şekilde sevaba nail olurlar. Üç, kadınlar arkada saf tutacaklar.
Ancak kadınların ardından bir e, engel, bir duvar, bir ayrı bir bölüm yoksa, mescit büyük, kadınlar bir bölümde duruyor ama arkada bir bölüm yoksa erkekler kadınların arkasında namaza duramazlar. Kadınların hizasında arkada namaza duran erkeklerin namazı iptal olur. Kadınların namazına bir şey olmaz. Kadınlar, erkeklerin namazı. Yani erkekler dikkat etsin demektir. İkincisi, evde kıldığımızda veya camide kıldığımızda arkada olan kadınların hizasında erkekler de varsa, arada bir saflık, boşluk kalıyorsa o namaz caizdir fıkıh kitaplarımıza göre. Yani buradaki hanımefendiler namaza durmuşlar. Bunlar caminin sağ mahfilinde namaz kılıyorlar. Ben de burada namaz kılıyorum. Arada bir kişilik boşluk varsa veya bir perde varsa, bir duvar varsa aynı hizada olmak namaza zarar vermez. Çünkü cemaat kalabalık. Biz buraya kadar taştık ama hanımların da namaz kılması lazım. Arada bir kişilik boşluk olsa yetiyor. Namaz caizdir. Bunu da bilmiyor çoğu. Aynı hizada namaz kıldı. Aynı hizada namaz kıldı ama omuz omuza kılmadı. Yapışık namaz kılmadı. Bu bir zarureten. Mecbur. Kabe'de de namaz kılıyorsun. Oranın da ayarlanması lazım. Orada da sıkıntılar var. Ama şu benim namazımı bozmaz. Ben burada kılarım. Onlar orada kılıyorlarsa bu benim namazımız, erkeğin namazını bozmaz. Evde kılıyorsa yine burada bir kişinin araya girebileceği kadar bir boşlukta ailesi, kızı, babalarının, abilerinin arkasında durabilirler. Yani burada bir mesafe kaldıktan sonra secde ile kendi efendim eşinin secde ya da ayak yeri hizasında bir kişilik boşluk kaldığı sürece ya da bir ayaktan geri kaldığı sürece namaza mani değildir. Bu şekilde saf düzenini göstermek için namazı kıldık. Size bir şey daha hatırlatayım. Sevgili kardeşlerim. Kadınların namazlarda rükuda hafifçe eğilmesi, secdede tamamen yere yapışık vaziyette namaz kılması niçindir? Tek başına evinde namaz kılarken kadının böyle bir büzülmesine ya da belini çok fazla eğmemesine ne hacet var? Bu şu demektir. Camide namaz kılarken kadın kadınlığını koruyacak, rükûsuna, secdesine dikkat edecek anlamı taşır. Yani kadın camiye gelecek ve namazında dikkat edecek. Camiye giriş çıkışlarında dikkat edecek, sesine dikkat edecek, kokusuna dikkat edecek, huzursuzluk yapmayacak. Bir şey daha söyleyeyim.
Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var. Meryem annemizi, annesi Hanna, İmran kızı Hanna, Meryem annemizi camiye vakfetti. Meryem annemiz bir peygamber anasıdır. Kur'an da onu övüyor iffetiyle, namusuyla. Bugünkü kadınları camiden kovanlar, Meryem anamız zamanında Mescid-i Aksa'da ya da Beyt-i Makdis'te yaşasalardı, Meryem annemizi kovarlardı. Bak aynı zihniyet, aynı zihniyet çocukları camiden kovanlar, kadınları camiden kovanlar, o gün yaşasalardı Beyt-i Makdis'te Meryem annemizi cami dar ederlerdi. Bu bir günahtır, bu bir vebaldir. Kadınlar camiden kovulmaz. Kadınlar camiden men edilmez. Kadınlar da elbette edebine, erkanına dikkat ederek gelecekler. İki şeyi birbirine karıştırmayalım. Gürültü yapıyorlar diye ya da kurallara uymuyorlar diye camiye kadınlar gelmesin demek Resulullah Efendimizin camisini bilmemektir. Onun hiçbir zaman çocukla, kadınla camiye gelmeyin dediğini duyan var mı? Çocuğu ağladı, annesi üzülmesin diye namazı kısalttım dedi. Getirmeyin çocuk demedi. Ayağının biri çukurda hacem mi? Senin gidecek başka yerin yok. Ama o genç elli tane günaha gidebilir. Gitmemiş camiye gelmiş. Nasıl kovarsın onu, Allah korusun? Nasıl kovarsın? Nasıl gönlünü kırarsın? Neyine güveniyorsun? altmış sene yetmiş sene dışarılarda sen geldin, camiye gelmedin. Mecburen şimdi geliyorsun. Orada da çocuk gürültüsüne tahammül edemiyorsun. Duyma çocuk gürültüsünü. Duyma kardeşim. Ben namazda çocuk gürültüsü duymuyorum hiçbir zaman. Çünkü rahatsız olmamayı yazmışım kendime. Niye sen duyuyorsun çocuk gürültüsünü? Bunlara dikkat edeceğiz, karıştırmayacağız birbirine. Ve bugün maalesef Diyanete bir sürü şikayet geliyor. Kadınlar camiye gelmesin, çocuklar camiye gelmesin. Yazık değil mi ya? İman gidiyor, iman. İman gidiyor. Ateistler, deistler etrafı sarmış. Gençleri Allah'a yoluna çağıramıyoruz. Camiye geleni de kovuyorsunuz. Allah sizi ıslah eylesin. Allah ıslah eylesin. Asla geçit vermeyeceğiz. Kadını camiden kovanlara, çocukları camiden kovanların karşısındayız. Allah Hak gelince batıl zail olur. Bu cahili adetini ortadan kaldıracağız inşallah. Cenab-ı Hak hakkıyla namaz kılmayı nasip eylesin. Ne hadisleri biliyor, ne fıkı biliyor. Camiye kadın gelmesin. Tek şeyi o. Evinde kılsın. Evine hapsettiniz zaten yüzlerce senedir kadınlar. Vaazı kimden dinleyecek? Hutbeyi kimden dinleyecek? Hikayelerle, masallarla kandıracaksınız, alet edeceksiniz kendinizi. Üçüncü elden, beşinci elden duyacak, öyle mi? Birinci ağızdan duyacak. Kadınlar camiye gelecek, cuma kılacak, bayram kılacak. Allah-u Teala erkekler gelsin, kadınlar gelmesin diyor mu? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cuma fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Ey inananlar, cuma günü ezan okunduğu zaman camiye koşun diyor. İnananlar, kadın da erkek de. Evet efendim, saf düzeni böyle. Cenab-ı Hak namazlarımızı kabul eylesin. Teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.